Acılı sevgi. İnsanlık bir yudum sevgidir. Çilekeş bu dünyada tadılır. Veren de alan da bu tadı bilir. Sevgi hiç ölmez ki, ebedidir. Acı dolu dünya bir ölüm tarlası. Savaşlar bir paylaşım pastası. Talan olur çocukların dünyası. Kabusa döner gelecek rüyası. Acılar ve sevgiler bir ikiz gibidir. Biri yoksa diğeri de yetim büyür. Bu değer insanı bir yere götürür, acılar insanda sevgileri büyütür. Kamanım, acılar sebepsiz olmaz. Sevgiler tadılır, ölçüsü tartılmaz. Sevgi bir kaledir, kolay yıkılmaz. Bir damla acı sevgide derya olur.